Selam arkadaşlar. Örgü Yuvası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün sizlerle çok güzel bir örgü modeli öreceğiz. Çok kolay. Eğer sizler de hazırsanız buyurun gelin birlikte örelim. İplerim görüyorsunuz. İkisi de Nako Elite Baby'nin ipleri. Beyaz ipimle başlayacağım. Tığ numaram da şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen örgümüze başlayalım. Eğer sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açtıktan sonra da bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz. Örgümüz altı ve katlarından oluşmak üzere. Ben size modeli anlatmak için bir miktar zincirimi çekip geliyorum. Bu şekilde zincirimi çektim. 6 ve katı demiştim. 6 ve üzeri 24 tane, yani 4 tane 6 olarak hesaplarsak 24 yapar. 24 zincirimi çektim. Şimdi dönüş için 2 tane zincirimi daha çekiyorum. Bakın ipimi aldım. 3. ilmeğe bakın şu 2 tane zinciri çektik. 3. ilmeğe trabzan yapıyoruz. İpimi aldım. Yanındaki ilmeğe batarak 1, 2 defa da çektim. İpimi aldım. İlmek atlamıyoruz. 2 defa da çekiyoruz. Böyle zincir boyunca trabzanlarımızı örelim. Başka bir işlem yapmayacağız. Bu şekilde trabzanlarımı zincir sonuna kadar ördüm. İkinci sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. Bakın hemen sayıyoruz. 1, 2, şöyle yakından göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncıya sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir yuva oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya bir sık iğne ip almadan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batıyorum.
Son olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve baştaki en son ilmeğime batarak sıramı bu şekilde 4 tane yuva yapmış oldum. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve 3. sırama geçiyorum. Bakın, örgümün ön yüzüne geldim. İp almadan tığımın üzerine bu şekilde önce bir sık iğne yapıyorum. Şimdi ipimi aldım. Bu zincirin içine bakın, bir ikili trabzan yaptım. Bir trabzan yaptık. 2 tekrar trabzan. Yine 3 tane yan yana trabzanımı yaptım. Sık iğneyi yaptıktan sonra. Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Yine aynı yuvanın içine 3 tane trabzan yan yana yapacağım. Bakın 1, 2, 3. Arada bir tane zincir çektim. 3 trabzan buraya, 3 trabzan buraya yaptım. Şimdi bakın, ip almadan ip almıyoruz. Hemen buraya bir sık iğne yapıyoruz. Aynı yuvanın içine. Şimdi şu kutucuğun içine geçeceğiz. İp almıyoruz. Bir tane yine sık iğne ile başladık. İpimizi alıyoruz. 3 tane trabzan yan yana. 1, 2, 3. Bir zincir. İpimi aldım. Yine aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bakın. Şimdi ip almıyoruz. Bir sık iğne. Aynı yere batıp sık iğne ile başladık. Sık iğne ile de bitiriyoruz. Buraya geldik. Yine aynı şekilde sık iğnemizi yapıp ipimizi alıyoruz. 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Bakın. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ettirelim. Bakın 4 tane bu şekilde modelimizi kurduk. Şimdi 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra yine bir tane ip almadan sık iğnemi yapıp sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekip burada ipimizi kopartıyoruz. Bu şekilde ipimizi kopartıp şöyle içe doğru alıp sabitleyelim ipimizi.
Belli olmayacak şekilde. Evet. Şimdi diğer rengimizle devam edeceğiz. Evet. Şimdi bu ipimizle bakın bir zincirimizi çekelim. Örgümüzün ön yüzünde. Bakın ters yüzünde değil, ön yüzünden şu başladığımız noktadan bakın şuradan batarak bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi ipimi de arada yürüteceğim. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Şurada arada bir tane zincir çekmiştik. Bakın 3 trabzan burada, 3 trabzan burada, burada bir zincir çekmiştik. Oraya ip almadan bir sık iğne yaptım. Şimdi ipimi alıyorum. Bakın aynı yuvanın içine trabzan yaptım. Bir çektim, tığımın üzerinde bıraktım. İpimi aldım. Aynı yere yine bir çektim. Bakın 3 ilmek oldu. İpimi aldım. Yine aynı yere bir çektim. Bakın 4 ilmeğim oldu. İpimi aldım. Aynı yere yine bir çektim. 2, 4, 5 oldu. Bir daha ipimi aldım. Bir çektim. Şu anda bu baştaki ilmeğimi saymazsak 2, 4, 5 trabzan yaptık. Baştaki ilmeğimizde de 6 oldu. Birlikte topluyoruz. Bakın bir zincirle bağlıyoruz. Bir zincir daha çekip aynı yuvanın içine bakın. Buraya ip almadan bu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Hemen buradaki diğer yuvaya geçip bakın buradaki bir zincir çektiğimiz yere bir sık iğne ile bağlıyoruz. İpimi aldım. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bakın. Bir tığımın üzerinde bıraktım. İpimi aldım. 2 yine tığımın üzerinde bıraktım. Bir defa çekiyorum. Bakın bu şekilde. Yine ipimi aldım. Bakın 2, 4, 5 ilmeğim oldu. Bakın burada tığımın üzerinde bir tane daha yapacağız.
Bu şekilde 2, 4, 6 ilmek oldu. Birlikte topluyoruz. Bir zincirle bağlıyoruz. Bir zincir daha çekip bakın aynı yere bir sık iğne yapıyoruz. İşlemimiz bu şekilde. Çok kolay arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Diğer boşluğa geçtim. Bakın üçüncü kez tekrarlıyorum. Aynen bu gösterdiğim gibi sıramızı tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde sonuncusunda yaptım. Yine 4 tane fıstık yaptık. Şimdi burada iki zincirimi çektikten sonra yine aynı yere bir sık iğne yaparak bakın dördüncüyü tamamladım. Burada ne yapmıştık? 4 zincir çekmiştik. Şimdi burada da 1, 2, 3, 4 zincirimi çekip şu baştaki yuvaya bakın şu şekilde sık iğne ile birleştirip bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ipimi şöyle yine aynı şekilde içeri alarak temizleyeceğim. Şimdi yine beyaz ipimizi alıp geliyorum. Evet, şimdi beyaz ipimizle aynı işlemi yine bir zincir çekerek bakın yine hep örgümüzün ön yüzünde çalışma yapıyoruz. Kesinlikle tersten gelmiyoruz. Hemen burada bakın şurada çektiğimiz ön yüzde 4 tane zincirimiz vardı. Buraya bir sık iğne yapıp ipimizi de arada götürebiliriz. İpimi alıyorum. Buraya 3 tane trabzan yapacağım. Bakın 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanımı yaptım. İp almadan aynı yere batarak sık iğne yaptım. Bakın görüyorsunuz. Şimdi buradaki yaptığımız fıstıkları hiçbir işlem yapmadan, ip almadan, bakın ipimizi almıyoruz. Direkt burada çektiğimiz 6 tane zincirin içine batarak ip almadan bir sık iğne yapıyoruz. Hepsi bu kadar. Bakın ipimi aldım. Şimdi buraya 3 tane trabzan, 1, 2, 3, bir zincir, aynı yere 3 tane daha trabzan. 1, 2, 3. İp almadan yine sık iğnemi yapıyorum.
Hemen direkt bakın bu fıstığın arkasındaki zincirin içine bakın şuraya. Bu şekilde yine sık iğne ile kapatıyorum arkasını. Ve yine 3 tane trabzan, 1, 2, 3, bir zincir, yine 3 tane trabzan, 1, 2, 3. Yine ip almadan bakın bir sık iğnemi yapacağım. Ve hemen diğer fıstığın bakın zincir çekmeden, ip almadan boşluğuna geçeceğim. Görüntü bu şekilde oldu. Bakın modelimizi bir sıra kurduk. Şimdi devam edelim. Aynı şekilde 3 trabzan, 1, 2, 3, bir zincir, tekrar aynı yere 3 trabzan, 1, 2, 3. Yine 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra ip almadan bir sık iğne yapıyoruz. Burada çektiğimiz 4 tane zincirimiz vardı. İp almadan bu zincirin içine bir sık iğne yapıyoruz. Bakın. Yine buraya 3 tane trabzanımızı yapacağız. 1, 2, 3 ve sık iğne ile sıramızı tamamlıyoruz. Bir zincir, ipimizi kopartalım. Çok basit, gördüğünüz gibi çok da yapımı kolay ve battaniyelere, yeleklere, şallara çok güzel bir örgü modeli. Şimdi tekrardan ipimizi burada bakın gizleyelim. Kesinlikle ip kalıntısı olmayacak. Bunu böyle gizledikten sonra buradan yine başlayacağız, devam edeceğiz. Buradan diğer rengimi aldım. Bir zincirimi çektim ve bakın burada ön yüzde, hep ön yüzde çalışmalarımızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde bir sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimizi çektikten sonra bakın şuraya bu şekilde buraya bir işlem yapmıyoruz. Direkt buraya atlıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz.
Bu şekilde. Şimdi buraya aynı işlemi tekrar edelim. Fıstıklarımızı yapalım. Bakın 1, ipimi aldım. 2, ipimi aldım. 3, tığımın üzerinde bırakıyorum. İpimi aldım. 4, ipimi aldım. 5, 2, 4, 6 tane ilmeğimiz oldu burada. Hepsini birlikte çekip bakın bir zincir ve 2. Hemen şu boşluğa aynı işlemi tekrar ediyorum şu anda. Bir sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Diğer yuvaya. Şu anda altta gösterdiğim fıstıkların ikinci sırasını yapıyorum. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde devam ettirelim. Şu sona doğru gidelim. Evet, bakın 3 tane yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekip en baştaki ilmeğe batarak sıramı tamamlıyorum. Bir zincir, ipimi kopartıyorum. Örgümüz çok basit, çok kolay. Şimdi beyazla da nasıl öreceğimizi göstereceğim sizlere. Bir zincirimi çekiyorum beyazımla ve şu gördüğünüz bakın 6 tane zinciri başlarken çekmiştik. Buraya bir sık iğne yapıyoruz. İpimizi de şöyle alalım. Yine aynı şekilde bakın trabzanımızı yapacağız. 2, 3, bir zincir. Tekrar 3 tane trabzanımızı yapalım. 1, 2, 3. Aynı şu anda ilk başta yaptığımız işlemi tekrar ediyorum. Bakın burada hemen sık iğnemizi yapalım ip almadan. Şu gördüğünüz fıstıklarımızı bakın şöyle elimizde de düzeltebiliriz. Diğer yuvaya, şu boşluğa geçeceğim. Burada da yine sık iğnemi yapıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. 1, 2, 3, bir zincir. Yine 1, 2, 3, bir sık iğne. Bakın bu şekilde şu anda ilk yaptığımız sıranın tekrarını yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
Sona doğru geldim. Bakın ipimi de aldım araya. Yine 3 tane trabzanımı yapacağım. Hem iplerimi de bu arada gizliyorum. İp kırıntısı olmuyor. Bakın 3 tane yaptıktan sonra 3 tane de buraya yaptım. Bir sık iğne ile bu şekilde bağlayıp bir zincirle ipimi kopardım arkadaşlar. Örgümüz aynı gösterdiğim şekilde devam ediyor. Altı ve katları dilediğiniz kadar altışar altışar zincirinizi arttırarak dilediğiniz modele, projeye göre büyütebilir, küçültebilirsiniz. Şöyle yaptığım büyük bir parçam da var. Şunu da göstermek istiyorum. Bakın gerçekten çok güzel ve yapımı da çok kolay bir örgü modeli oldu. Sizin abone olup destek olmanızı, kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.